Hazarların yükselişi. Hazarlar, Hazar Denizi, Kafkasya ve Karadeniz'in kuzeyinde Doğu Avrupa'da 3 asırdan fazla süren büyük bir devlet kurdular. Yerleştikleri topraklar daha önceki Türk toplulukları tarafından bilinen ve yurt edinilen yerlerdi. Önce Avrupa Hunları 375-470 yıllar arasında, daha sonra Sabarlar 5 ve 7. yüzyılda, daha sonra 6. yüzyılın ortalarında Orta Asya'dan batıya doğru ilerleyen Avarlar 568-805 yıllar arasında Karadeniz'in kuzeyinden Orta Avrupa'ya kadar büyük devletler kurdular. Göktürk Kağanlığı'nın kuruluşundan çeyrek asır, İstemi Kağan'ın yuğundan 5 sene kadar sonra 582'de Doğu ve Batı Kağanlıkları ortaya çıktı. Muhtemelen Batı Göktürk Hanedanı Hazar ülkesine adım atmış, devleti kurmuş oldu. Hazarlar muhtemelen 576'da Göktürklere tabi oldular. Göktürk Kağanlarının talimatı doğrultusunda Sasanilere karşı Bizanslara yardım ettiler. Bizans İmparatoru Heraklios, Hazar yardımı sayesinde 622-627 yılları arasında Sasanileri yenilgiye uğrattılar. Bunun neticesi olmak üzere Sasaniler zayıfladılar. Müslüman Arap orduları karşısında yıkılmaktan kurtulamadılar. Dolayısıyla Hazarların kuruluş dönemi 582 yılında vuku bulan olaylar sebebiyle başlamakta. 630 ve 658 yıllarında kağanlıklarını ilan ettikleri anlaşılmaktadır.
Hazreti Ömer zamanında Güney Kafkasya'da Azerbaycan'ın fethinden sonra Hazar-Arap ilişkileri başladı. Kafkasların kuzeyi ile güneyi arasındaki mücadele Abbas halifesi Harun Reşit zamanına kadar yaklaşık 150 yıl kadar sürdü. Bu mücadeleden bazen Hazarlar, bazen Müslüman Araplar galip geldiler. 645'te Hazreti Osman zamanında Güney Kafkasya'da Arran bölgesinin merkezi Berda'yı fethettiler. Asıl mücadele yahut ilk Arap saldırıları 651'de gerçekleştirildi. Selman bin Rabia komutasındaki kuvvetler Kafkaslar'da ilerleyerek Derbent'i geçtiler ve o zamanki Hazar başkenti Belencer'e yaklaşmış oldular. Bu şehir civarında yapılan büyük bir savaşta Arap orduları komutanı ile 4000 askeri öldürüldü ve Araplar geri püskürtüldü. Hazarlar tekrar Güney Kafkasya'ya inerek Ermeniye bölgesine girdiler. Bu tarihten itibaren 80 yıl kadar devamlı surette sınır boyu çatışmaları devam etti. Uzun bir aradan sonra Mesleme bin Abdülmelik komutasındaki savaşlar 707 yılında başlayarak 714 yılına kadar sürdü. Araplar bir ara Derbent'i ele geçirdiyseler de Hazarlar 717 yılında tekrar Şirvan'a girip Azerbaycan'ın bir kısmını işgal ettiler. Fakat Mesleme bu ilerleyişi durdurmayı başardı. 722'de Arap kuvvetleri Hazar ülkesine yeni bir saldırı düzenlediyseler de başarılı olamadılar.
Bu savaştan sonra İslam ordularının başına geçirilen Ubeyde bin Cerrah Hazar ülkesine gelerek bu defa kesin bir zafer kazandı. Bundan sonra hemen hemen her sene Hazarlar ile Araplar arasında savaş devam etti. Bazen biri, bazen diğeri üstün geldi. 730'da Hazarların kuvvetli bir saldırısı karşısında Araplar Azerbaycan'a kadar çekildi. Arapların Hazarlara karşı en büyük zaferi Ermeniye ve Azerbaycan valisi Mervan komutasındaki kuvvetlerin 737'de başlattıkları harekat ile sağlandı. Mervan, Hazarların Dağıstan'daki ikinci büyük şehri olan Semender hedef olmak üzere Hazar ülkesine ansızın saldırdı. Hazarlar burada hiç karşı koyamadılar. Mervan da Hazar başkenti Etil şehrine doğru ilerleyerek Hazar Hakan'ı burada kuşattı. Etil nehrinin öteki kıyısına, muhtemelen doğusuna çekilen Hakan, 40.000 kişilik seçkin ordusunu Hazar Tarhan unvanlı başkomutanın emrine verdi ve Arapların Etil'i aşmasını önlemekle görevlendirdi. Ancak Mervan nehrin doğusuna geçmeyi başararak Tarhan'ın kuvvetlerini yenilgiye uğrattı. Tarhan'ı da ele geçirdi. Bu savaşlarda 10.000 kadar ölü ve 7.000 kadar da esir veren Hazarlar, Arap hakimiyetini ve Müslümanlığı kabul ederek barış yapmak zorunda kaldılar.
O zamanlar reşit olmayan Kağan Bagadur 737-740 yıllar arasında Emevilerin bir vasalı konumunda kalmıştı. 740 yılına gelindiğinde Kağan Bagadur büyümüş, ordusunu disipline sokmuş ve Türklerin kimseye boyun eğmeyeceğini göstermek istiyordu. Emevilere karşı bir bağımsızlık savaşına girmeye hazırlanıyordu. Bununla birlikte Hazar Kağanlığı ilk olarak Müslümanlığı reddettiğini ilan etti ve eski inancına, gök tanrı inancına geri döndü. Onunla birlikte ulusu da aynı yolu izledi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kağan Bagadur Hazarları tekrar bağımsız ve yüce bir devlet haline getirebilecek mi?